Türkiye'nin en çok müze ve ören yerine sahip şehirleri. İşte liste.
Nevşehir, onun üzerinde müzeye sahip. Kapadokya'nın eşsiz peribacaları içinde oyulmuş yerleşimler, yeraltı şehirleri Derinkuyu, Kaymaklı, Göreme Açık Hava Müzesi gibi sayısız tarihi ve kültürel alan bu şehirde bulunmaktadır.
Muğla, on beşin üzerinde müzeye ev sahipliği yapıyor. Stratonikeia, Labranda, Kaunos, Knidos, Leton, Tlos, Pınara gibi çok sayıda önemli antik kent bu şehirde bulunuyor.
Konya, yirminin üzerinde müze bulunuyor. Çatalhöyük, Karahöyük, Kilistra gibi önemli Neolitik ve erken Hristiyanlık dönemi yerleşimleri bulunmaktadır.
Antalya, yirminin üzerinde müzeye sahip. Perge, Aspendos, Side, Myra, Olimpos, Termessos gibi çok sayıda önemli antik kente ev sahipliği yapıyor.
Ankara, kırktan fazla müzeye ev sahipliği yapıyor. Gordion, Gavurkale gibi önemli Frig ve Hitit yerleşimleri bu şehirde bulunuyor.
İzmir, otuzun üzerinde müze bulunuyor. Efes, Bergama, Klaros, Teos, Erythrai gibi çok sayıda önemli antik kente ev sahipliği yapıyor.
İstanbul, devlet müzeleri, özel müzeler, vakıf müzeleri dahil yüzün üzerinde müze bulunuyor. Yedikule Hisarı, Anadolu Hisarı, Rumeli Hisarı gibi önemli yapılar ve çeşitli tarihi sit alanları mevcut.
Bu tarz videoların devamı için abone olup yorum yazarak bize destek olabilirsiniz.